Sebep bu mu Nazlı Hanım?
Sebep birçok şey. Bak sebep oğlumun buraya gelip oturamaması.
Çok akıllıca bir iş.
Sebep oğlumun hayatını bitirmeleri.
Gelmemesi çok akıllıca. Çocuk çünkü buraya oturuyor Emre, bakıyor bir tarafta annesi, bir tarafta sevdiği karısı, bir tarafta kırmak istemediği kayınvalidesi. Ben bunların arasında burada iyice, iyice beni diyor gömüyorlar. Çocuk iki gündür iyi yapıyor, gelmiyor.
Çocuk eridi ya. Eridi ya. Bak farkında değil misin? Eridi yani, bir deri bir gemik kaldı sayelerinde.
Eriyip biten benim. Senin sayende. Şu halime bak. Eriyip bitiren sizsiniz beni.
Bir sürü para verdin, kendi kendine erittin. Niye yalan söylüyorsun? Biz mi erittik?
Niye para vereyim?
Otokstan, putokstan.
Otoksa botoksa erirse herkes erir.
He, ondan erittin kendi kendine.
Ha. Kahır çekmiyorsun ki.
Ben mi? Küller başı.
Ekmek elden su gölden yaşayıp gidiyor.
Ben. Ben kahır çekmemişim. Benim oğlum gözümün önünde mum gibi eri.
Çekmiyorsun. Çekmiyorsun.
Karşıma geçmiş saçma sapan konuşuyor.
Sen çektiriyorsun bana.
He. Daha Seda Hanım sen de elinden tutun.
Çektiriyorsun abi.
Nurgül ne güzel oldu. Kara yerin dibine olsun. Nurgül ağzımıza, karamızı karaba koydu. Nurgül evimizi başımıza yıktı.
Sen de bizim evimizi başımıza yıktın.
Benim oğlum da bak, bak benim o kızcağız şiddet görmüş. Benim oğlum da bunlardan görüyor. Bak hayatı bitti. Bak çocuk utancından buraya gelip oturamıyor bile artık.
Bitmez,
İş
Sana bir şey söyleyeyim
bitmez.
bitti, şu bitti.
mi? Senin oğlun hayatında ilk defa elli yedi kilo oldu ya. Ben aldığımda kırk beş kiloydu.
Ne? Ne oldu?
elli yedi kilo oldu. Hayatında ilk defa elli yedi kilo oldu.
Te ha.
Beni aldığımda kırk beş kiloydu.
Evet doğru, dışarılardan birer milyara yemek söylüyor ya, ondan olmuştur kesin.
Yoktu.
Nazlı Hanım sen, sen gerçekten ekmek elden su gölden geçiniyor musun?
Sen de söyleseydin de yapsaydın.
Öyle diyor.
Ben mi?
Ha, Nurgül biraz önce öyle dedi, duymadın.
Evet.
Ben mi ekmek elden su gölden geçireyim?
Evet. Ekmek elden su gölden yaşıyorsun.
Küller başına bana sen mi bakayım? He? Sizin üstünüzden mi geçiniyor?
Ben bilemiyorum artık.
Evinize gelirsen önümden boncuklu sofranızı kaldırın benim.
Bilemiyorum artık. Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum.
Renksizler.
Bilemiyorum artık.
Oynatmalar.
Belki de kocam bakıyor.
He he.
Hı hı.
Hani kocan bakmadı, kendin bakaydın, ne oldu?
Sana sana, bana bakmıyor.
Ha? Tabii ki bakacak bana kocam.
Parası kalmıyor. Sana bakmaktan bana kalmıyor. Hep parası yok benim kocamın. Ne yapıyorsun Allah bilir, sen yiyorsun.
Senin kocan bana mı bakıyor? Senin ananı doyurdu da ben mi kaldım kız?
Hmm.
He bak hele yediği belli, yemeyen belli.
Nazlı Hanım, Nazlı Hanım. Benim karnım aç değil. Sen koşa koşa gittin başının üstüne ki
Cüp gibi olmuş baksana.
Ya beni getirdiniz.
karnını doyurasın diye.
Getir, beni getirdiğiniz hale şuradan anlayın. Bak ben saçımı kestirdim. Bir versene Enis. Sa- bak evet.
Bizim için mi kestin? Kızın için kestin.
Siz git. Senin oğlunun yüzünden geldim ben bu hale.
Kızın için kestin. Hele bak teneniz kaç kış.
Senin oğlun oldum biliyor musun Nazlı Hanım?
Hmm.
Senin oğlun yüzünden oldum.
Kesin oğlu kızın da bir şey söylemiş ki oğlumu
O çocuktu be.
on beş yaşındaki çocukla bir mi olması gerekiyordu?
kızmış. Kız aralarında on beş yaş var, on beş.
Annesin ya. Annesin ya.
Kız.
Söyleseydin. Oğlum dur deseydin. Anneme söyleyip duruyorsun.
Nurgül. Hello, hello.
Ne hello?
Senin kızınla benim oğlumun arasında on beş yaş var.
Ha. Değil mi?
Küller başına yeri.
Alttan alması gereken senin oğlun yani.
Yeri.
Ben değilim.
Yok.
Ben değilim.
Aynı eşitler işte yani ikisi de çocuklar.
Ne eşitler ya? Ben de çocukken doğurdum onu.
İkisi de çocuklar.
Çocuklar.
kırk yaşında doğurmadım.
Ey maşallah sen de şimdi kırk kırk beşlik varsın herhalde.
Yurdanur Hanım.
Senin kadar olmasa şu hal, benim, bu hale senin oğlun elli yedi kilo. Bak ben ol, ben evlendiğimde yetmiş kiloydum.
Sen... Durun bir şey değil.
Şimdi şimdi olmuşum altmış iki kilo, saçım bu halde.
Nurgül.
Olan bana olmuş. Ona bir şey olmuş mu?
Nurgül. Nurgül sen eski kaynanayın derdinden öyle oldun yavrum. Eskiden, eskiden ayrılamadığın için kendini o hale getirdin.
İşte sen benim eski kaynanamda kaynanamı çekemiyorsun, kıskanıyorsun.
Ay çok ölüyüm.
Haklısın ama biliyor musun? Ben de olsam, ben de olsam benim eski kaynanamı kıskanırım senin gibi bir kaynana olsam.
Açar da gelsin konuşak. Te... Abo!
Vallahi bak.
Abo! Tuzluyum da kokma.
Hmm. Kokacak birisi varsa sensin, ben değilim daha.
Ha, tuzluyum da kokma.
Çok şükür.
Tırey. Tuzluyum da kokma tırey.
Ondan sonra Nurgül söylüyor, konuşuyor oluyor.
Yurdanur Hanım. Nurgül'ün eski kayınvalidesiyle e, hanımefendiyle Nazlı Hanım'ın arasındaki fark nedir?
O anaçtır, idare etmesini bilen bir
Ben kaynana değilim ki,
Bir
kadın.
o kaynana.
dakika Nazlı Hanım nedir?
O anaç, idare etmesini bilen bir kadın.
Hı.
Cahili cahil gibi idare ediyor.
Uy, okumuşlar.
Olgunu olgun gibi, o Nazlı gibi oraya kalkıp parlamıyor. Aşağılamıyor.
Ay.
Biz seni idare ediyoruz.
Kızım etmeyin etmeyin, mecbur değilsin.
Biz genciz, biz genciz, seni biz idare ediyoruz.
Mecbur değilsin.
Senin bizi idare etmen lazım.
Kapı burada.
Rahat durmuyorsun.
Mecbur değilsin Nurdagül.
Rahat durmuyorsun.
Kapı burada.
Rahat durmuyorsun.
Güle güle.
Rahat dur, rahat dur. O çocuklarımla uğraşma.
Daha çocuklarımla uğraş.
Bırak rahat etsin çocuklarım.
He?
Bırak.
Neyi bırakayım?
Kendi haline dur, evinde dur, çocuklara karışma.
Evinde dur da evin içinde miyim? Evimdeyim zaten küller başında.
Bak ben evimde duruyorum, sen de evinde dur.
Ben de evimdeyim.
Karışma o zaman çocuklara.
Karışırım.
Karışamazsın.
Karışırım.
Emre'yi alıyor.
O zaman da oğlun orada oturur. Karışırsan oğlun da orada oturur.
Emre'yi Emre'yi alıyorsun, dolduruyorsun, dolduruyorsun, üstüme veriyorsun. Ben farkında değil miyim?
Gerçekten mi?
Farkında değil miyim ben Nazlı Hanım? Ama ben ne yapıyorum? Kocamı elimin üstüne tutuyorum. Bak nasıl çeviriyorum kendimi iki dakikada. İşte. Sen istediğin kadar uğraş. Bak ne yapıyor biliyor musun? Geliyor. Emre benim yanıma hiç gelmiyor. Hep annesiyle diyalog içerisinde buradayken.
Hı.
Buradayken
Eve bir, bir küp. Bir küp. Sinir küpü geliyor adam yanıma. Sinir küpü.
Nurgül de korkuyor, zangırdı böyle korkudan Emre'yi görünce.
Ee, e, kim ben mi?
Aman Allah tövbe.
Senin oğlun zangırdıyor, evet ben değil. Çünkü benim kork korkum yok yani, kaybetme korkum onun var.
elli tane gönlüm olsa birini kurban ederim.
Ben de nasıl çeviriyorum?
Efendim Safiye.
Evlat olsa eldivenle severim.
Ne oldu Safiyeciğim? Safiye.
Hı.
Seda Hanım, inat için yapılan evlilik ancak bu kadar olur.
Babana rahmet.
Yani inat için bu evlilik yapıldı. Orta yolu bulmaları da imkansız. Emre de bunları birbirine katıyor. Anam öyle dedi, Nurgül öyle dedi. Şu an kendisi yine ortada yok.
Bu üç kadının da birbirine düşmesinin sorumlusu yine Emre.
Üçünden de kaçıyor Emre.
Üçünden de kaçıyor.
Benim anladığım.
Şu anda e, Emre ortada yok.
Bu, bu ortamda bulunmak istemiyor.
Yok çünkü evlilik de zaten inat için yapılmış bir şey. İkisi de birbirine. Nazlı Hanım Emre'ye istedikçe, ayrıl dedikçe Nurgül Emre'nin üzerine daha çok düşüyor.
Neden? İnat için.
Ama inat için zaten evlendiler.
Sen de istiyorsun demek ki.
Sana inat evlendiler.
Sevmek.
Sen de ben ben oğlumu bırakmayayım istiyorsun ki inatlaşıyorsun benimle.
Efendim Tülay'cığım.
Eğer inatlaşmasan belki bitecek ama sen inatlaşıyorsun demek ki diyorsun ki oğlumu tutsun bu gelin.
Sinek vızıltısı geliyor.
Ben böyle gelin zor bulurum diyorsun, inatlaşıyorsun benimle demek ki.
Vızı- Vızıltı var, duymuyorum. Söyle Tülay Hanım.